Selam dostlar, ben Karmel.
Yok daha neler var.
Beni tanıyan vardır, tanımayan vardır, bilmeyen vardır. Rüyasına girdiklerim vardır yani, bilmiyorum. Hoş geldiniz, hepiniz hoş geldiniz. Tanıyan, tanımayan tanır, tanıyan da tanır yani.
Beni tanıyan tanır kardeş.
Gençler bugün direkt konuya geçeceğim.
Hangi?
Yan base'imiz var mı yok mu? Ya var mı yok mu? Bence yok ama bir gideyim yine. Ayağımın 9K pekini sığdırdım, görüyorsunuz. Kaç dakika verelim bunu?
500.
Bloğum bitti bu arada benim. Amına AK yaptım ona, gördün mü?
Kanka adam
O bunu da aldım, amına AK çektim. Ay alam. Ama aldım bunu da.
blok alıp geliyorum. Buna kodum bebeğim.
Kıramadım. Hayır. Uy, uy ben neyim ya? Oğlum bu.
Tüm şişene kadar ağlamak istiyorum.
Bu arada açıklamadan hem buranın kanalına abone olabilirsiniz, hem benim YouTube kanalıma abone, açıklamadan değil de yani alttan abone.
Adam geliyor.
Kanka yeter ama. Loncama katılabilirsiniz, Discord sunucuma katılabilirsiniz, her şey yapabilirsiniz.
Öldürdün mü adamı?
Bekliyorum sizi burada. Benimle beraber içeri gitmeye başlayacak. Desteklerinizi bekliyoruz yani. Ya oğlum bu yeter ama ben artık yandan düşüp düşüp ölmekten sıkıldım.
Aynen.
Lan ne ara çektin ya? Siktir. Şimdi bunun 5 saniye süresi var. 5 saniye içinde bunun yataklarını kıramam. Kanka yürü beraber dalalım şunları Allah için.
Kanka ben de dalıyorum zaten de. Kavat gibi oynuyor ya.
Yeter lan, ben çok sinirlendim. Bu yan base'i eleyeceğim lan.
Kavat mısın ya?
Bekleyin lan, geliyorum. Amına koyayım. Babanız olacağım lan sizin.
Allah'ım yarabbim yarabbim.
Bekliyorum, gel Allah için TNT MNT al gel beraber dalalım şu. Bak gene geldi. Gene geldi. Gitti çok şükür. Turuncular da geldi kanka, çok iyi.
TNT aldım. Geliyor.
Çok iyi amına koyayım. Turuncular da gelsin. O da gelsin, sarılar da gelsin, pembeler de gelsin, yeşiller de gelsin.
Herkes burada amına koyayım. Ne kadar güzel. Kendim şey altılı masa gibi hissettim kendimi.
Ne vallahi lan bu ne?
Geldim yukarıdan yol yaptım mı? TNT'm var.
Lan şu kafamı buraya vuracağım. Siktir.
Allah! Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Gidin lan. Hah. Çocuğu. Kanka çabuk at TNT at. Arkaya saklanmışım.
Hah.
TNT at at at.
Ananı sikeceğim bebe. Ananızı sikeceğim bekleyin. Ananızı sikeceğim bekleyin lan. Geldim amına koyayım dal. Yatağı da kır amına koyayım. Oğlum bir tane vuramadım adama.
Oy! Nasıl eridik lan biz? Biz neyiz lan? Oğlum bu oyunun prosuyuz biz ama.
Turuncu nerede? Turuncu ortada geziyor. Sarı nerede?
Ananas.
Başladık Brawl Stars'a.
Sarı bizim yan base'imiz mi?
Başladık Brawl Stars'a, mega kutu aç.
Mega kutu açtık. 6 yol. Leon, Spike, Crow. Sen de çıkardın. Bütün maxlandı. Nasıl kankam?
Var amına. Mükemmel.
Bir kerecik güler misin?
İçine kurban olayım kanka.
Kurban olduğum ne güzel gül.
S.A. ben ayran döner.
Ben
Yürü yürü yürü. Ortaya gidelim oğlum, biz hiç kasılmadık la, bu ne?
sikiyor. Sanki sabahta böyle yan tarafımızda anası elindekilerle savaş.
Fatih, anan elimde.
Turuncuya da alabiliriz ha. Turuncu bir kişiymiş.
Aynen. Böyle sarıyı kıralım, turuncu her türlü yeriz kanka.
Bak turuncu ortada, turuncu oğlum yürü yürü. Oğlum turuncu şimdi obsidyen uğraşamam ha.
Turuncu nasıl şimdiye kadar hayatta kalmış amına koyayım.
Ender Pearl'ü var.
Amına koyayım aşağı attı her şeyi orospu çocuğu. Her şeyi aşağı attı orospu çocuğu ya. Bütün zümrütleri mümrütleri.
<laughs> Gördün mü nasıl uçurdum? Kanka sorular geliyor ananı.
Geliyor sarı geliyor kaç. Ah o da düştü amına.
<laughs> Gençler burada peki gayet beğendim yani. Ben hoş buldum. Pek hakkında yorumlarım bu.
Kırdım kanka. Oğlum turuncu her şeyi aşağı attı. <laughs> Anasını sikeyim gülesim geldi. Sarıları kırdım şimdi turuncuya gidiyoruz kanka. Ama ilk önce sarıları bir eleyelim ya.
Serdar'ı kırdım mı? Ben turuncu nerede amına? Turuncu kanka var ya. Tüm base'i dolaşmış ha. Tüm map'i dolaşmış. Andan elinde Yahya. Gel şimdi gel gel sen gel bakayım buraya. Video aşırı da aldı ya gençler.
Kanka fazla dışı.
Kusura bakmayın biraz da. Daşşana girdik çünkü.
Tamam.
Tamam ben turuncuyu kırıyorum desem inanır mısın? İnanmazsın değil mi? Bak şimdi alta görüyor musun?
Gördüm. Şimdi gidip dalıyoruz kanka. Evet.
Bu turuncu nerede? Kanka sen bir ortaya toplasana ya. Turuncuyu ortaya toplamasın. Ben sinir oluyorum sonra.
Şey aldım. İki zümrütle.
Aa turuncuyu gördüm. Sarıyı da gördüm kanka. İkisini bir arada gördüm hem de.
Nerede?
Ya sarının base'indeler.
Info.
Ana oğlum <laughs> ne oldu lan böyle?
Aa.
Neyse gençler bu videonun burada sonuna gelelim değil mi?
Birbirleriyle savaşıp kendilerini kestiler.
Bu videonun burada sonuna gelelim. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.